Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizden gelen soruların çözümlerini yapacağız. Biliyorsunuz yeni nesil soruların anlatımı kolay değil. Yani öyle hemen soru üzerinde birkaç işlemle anlatılacak şekilde değil. Açıklanması gerekiyor. O yüzden soruların çözümlerini de yine açıklamalı video şeklinde size gönderiyorum. Şimdi burada arkadaşlar yukarıda verilen çuvallarda şeker, tuz ve un bulunmaktadır diyor. Burada şeker 72 kilogram, tuz 64 kilogram, un 48 kilogram. Bu çuvallardaki ürünler birbirine karıştırılmadan eşit kapasiteli en az sayıda torbalara koyulacaktır diyor. Şimdi eşit kapasiteli dediği için bütün torbalar eşit miktarda kilogram alacak ve en az sayıda torbaya konulacak dediğine göre bu torbalarımız olabildiğince büyük olacak. Demek ki arkadaşlar biz bu 72, 72, 64 ve 48'in en büyük ortak bölenini bulmamız lazım. Nasıl yapacağız bunların en büyük ortak bölenini bulmak için? Hepsini bölebilen bir sayıya ihtiyacım var. Mesela 2. Böldüm 36, böldüm 32, böldüm 24. Tekrar bunların hepsi kaça bölünür? Hepsi 4'e bölünebilir mesela. Bölelim 9, bölelim 8, bölelim 6. Hepsinin ortak olarak bölünebildiği başka bir sayı kalmadı. Bununla bu 3'e bölünür, bu bölünmez. Bununla bu 2'ye bölünür ama bu bölünmez. Kalmadı. Dolayısıyla 2 kere 4, 8 kilogramlık çuvallara doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. 8 kilogramlık çuvallara doldurursak şekerden 9 çuval yapmış olur. Şekerden 9 çuval. Tuzdan 8 çuval olmuş olur. Ve undan da 6 çuval olmuş olur arkadaşlar. Undan da 6 çuval oluşuyor. Ürünler torbalara konulduktan sonra yukarıda verilen tablodaki fiyatlar ile tamamı satılıyor diyor. Buna göre bu ürünlerin tamamından elde edilen para kaç TL'dir? Burada 9 kere 4 36 lira. 8 kere 3 24 lira. 6 kere 5 30 lira da bu. Şimdi toplarsak 36, 40, 60, 60, 30 daha 90 lira yapıyor arkadaşlar. Bunların hepsinin toplamından 90 lira elde ediyoruz. Cevabımız Bursa. Başka bir arkadaşımızın göndermiş olduğu soru bu arkadaşlar. Bana gönderilen soruları bir müddet bekletiyorum arkadaşlar birikmesi için. Daha sonra bir video haline getirip paylaşıyorum. O yüzden gönderdiğiniz soruların hemen anında cevabını beklemeyin. Çünkü hepsini bir araya toplayıp daha sonra çözümlerini yapıyorum. Şimdi bu sorumuzda da okulların ilk açıldığı gün Erdem ile matematik öğretmeni Kerem Bey arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Öğretmenim ben kitaplarımı hangi dolaba koyabilirim diyor. Öğretmen de diyor ki bir tane asal çarpanı bulunan, bir tane asal çarpanı bulunan ve 3 ile aralarında asal olan dolaplardan birini koyabilirsin. Şimdi 3 ile aralarında asal demek ne demek? 3'e bölünemiyor demek. 3'e bölünemiyor demek. Buradan bakalım hangisi 3'e bölünemiyor? 64, 6, 4 daha 10, 3'ün katı değil, 3'e bölünemez. Yani bu olabilir. 2, 3 daha 5, bu da olabilir. 51, 5, 1 daha 6, 3'e bölünebilir. Bu olmaz. 100 yine 3'e bölünemez. Burada 128, 1, 2 daha 3, 8 daha 11, 3'ün katı değil. Dolayısıyla bu da olabilir. 36 3'e bölündüğü için olmaz. Peki bu 7, 1 daha 8, 3'ün katı değil. Dolayısıyla olabilir. 41 toplam 5 yapıyor. 3'ün katı değil. Bu yine 3'ün katı değil. 81 topladığımız zaman 9 yapıyor. 8 ile 1. 3'ün katı. Onu da eledik. 9 ile 7'nin toplamı 16, 3'ün katı değil. 216, 2, 1 daha 3, 6 daha 9, 3'ün katı olduğu için bunu da eledik. Bu dolaplar zaten olamıyor. Diğer kriterimizde bir tane asal çarpanı bulunacak. Şimdi 64'ün asal çarpanlarına baktığımız zaman sadece 2 var. 23'ün asal çarpanlarına baktığımız zaman 23 zaten asal bir sayı olduğu için onun da sadece 23 var arkadaşlar. 100'e baktığımız zaman 100'ün içerisinde asal çarpan olarak 2 var, 5 var. Yani birden fazla asal çarpan olduğu için bunu da eledik. 128, 128'de de arkadaşlar yine sadece 2 var. Hani bunu düşünemiyorsak, aklımıza gelmiyorsa hemen ayıracağız. 2'ye böleceğiz 64, 2'ye böleceğiz 32, 2'ye böleceğiz 16, 2'ye böleceğiz 8, 2'ye böleceğiz 4, 2'ye böleceğiz 2, 2'ye böleceğiz 1. Bakın hepsi 2. Yani sadece bir tane asal çarpanı var. Dolayısıyla bu da olabilir. 125'e baktığımız zaman 125'te ayırdığımız zaman 5 kere 5 25, 25 kere 5 125. Yani sadece 5'ten oluşuyor. Dolayısıyla bu da olabilir. 41 asal sayı arkadaşlar. O yüzden onda sadece 41 vardır çarpanı. O da olabilir. 343. 343'ün acaba asal çarpanı sadece bir tane mi? Bakalım. 343'ü ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Bu arkadaşlar 343 kaça bölünür diye bakacağız. 343 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e bölünmez, 7'ye bölünür mü? 7'yi bir deneyelim. 7'ye böldük arkadaşlar. Şöyle 7'ye böldük. 4, 4 kere 7 28, çıkardım 63, 9. Yani 7'ye böldüğümde 49 çıkıyor. 49 da 7'ye böldüğümde 7 çıkıyor. Demek ki 343 neymiş? 7 çarpı 7 çarpı 7. 7 kere 7 49. 49 7 ile çarparsak 343 yapıyor. Yani bunun da tek asal çarpanı bir tane, o da 7. 97'ye bakalım. 97 de arkadaşlar yine asal bir sayı olduğu için sadece kendine bölünür. Başka bir şeye bölünmez. Dolayısıyla bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dolap içinden istediğini seçebilir. Dolayısıyla 7 farklı dolaba kitaplarını yerleştirebilir. Cevabımız Ceyhan.
Başka bir arkadaşımız da bu soruyu göndermiş. Karşılıklı yüzlerde yazılı sayıların toplamı 18 olan bir zarın görünümlerinden biri aşağıda verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar görünen sayılarımız 1, 3 ve 7. Toplam 18 olabilmesi için demek ki burada 17 olması lazım 1'in karşısında. 3'ün karşısında 15 olması lazım. 7'nin karşısında da 11 olması lazım. Toplamlar 18 olması için. Şimdi burada zar havaya atıldığında zeminle temas etmeyen yüzeydeki sayıların toplamı asalsa 20, asal değilse 5 puan alıyormuşuz. Dolayısıyla zarın bir kez havaya atılması için 15 TL ödeme yapılması gerekiyormuş. Kerem bu oyunda zarı 3 kez havaya atmış ve toplamda ne kar ne zarar etmiş. Şimdi 3 kez havaya attıysa 3 kere 15 45 TL ödeme yapmış. Demek ki 45 TL'de kazanmış olması gerekiyor. 45 TL nasıl kazanılır? 2 defa asal denk gelirse 20 20 40 oradan gelir. Bir defa da asal değil gelirse bir defa da oradan 5 lira kazanmış olur. Ve toplam 45 liraya almış olur. Şimdi bakalım hangisi olamaz diyor. Seçenekleri deneyelim. 1 geldiği zaman, 1 geldiği zaman şöyle yapalım. 1 geldiği zaman diğerlerinin toplamı ne oluyor? 17, 3 daha 20, 30, 35, 45, 46, 53 yapıyor. 53. Yani 53 asal bir sayı. Dolayısıyla buradan 20 TL kazandı. 7 geldiği zaman arkadaşlar, 7 geldiği zaman toplayalım. 17, 3 daha 20, 30, 35, 36, 37, 47. 47 yapıyor. 47 de yine bir asal bir sayı. O yüzden 20 TL de buradan geliyor. 15 olduğu zaman arkadaşlar, 15 olduğu zaman 17, 3 daha 20, 21, 31, 32, 39 yapıyor. 39 3'e bölündüğü için asal değil. Dolayısıyla buradan da 5 TL alıyor. Ve arkadaşlar toplamları 45 TL yapıyor. Demek ki bu olabilir. B'ye bakalım. 3 geldiği zaman ne yapıyor? 3 geldiği zaman 3'ü saymıyoruz. Diğerlerini topluyoruz. 17, 18, 28, 33, 34, 44 ve 51. 51 arkadaşlar 3'e bölünebilir. Dolayısıyla asal değil. Yani buradan 5 TL kazanıyor. 11 geldiği zaman ne kazanacak? 11 geldiği zaman bakalım. 11 dışındakileri toplayacağız. 17 3 daha 20, 30, 35, 36, 36, 7 daha 43. 43 yaptı. Yani 20 TL, 43 asal olduğu için 20 TL de buradan aldı. 17 geldiği zaman diğerlerini toplayacağız. 7 3 daha 10, 20, 21, 31, 36, bir daha 37 yaptı. 37 yaptı. Dolayısıyla 20 TL de buradan aldı asal olduğu için. Ve toplam yine 45'i buldu. Yani B'de olur. C'ye bakalım. 3 geldiği zaman diyor. 3 geldiği zaman burada toplamıştık. 51'di. Yani asal değildi. 5 TL oradan geldi. 15 gelse 15'i de burada hesaplamıştık. 39'du. 15'te 39'du. Yani asal değildi. O yüzden 5 TL de buradan gelecek. Diğerinde de 17 diyor. 17'de de 37 idi. 17'de de 37 gelmişti. Yani asaldı. Dolayısıyla 20 TL de oradan gelecek ve toplam 20-30 TL yapmış olacak. Yani 45 TL'ye ulaşamayacak. Dolayısıyla C olamaz cevabımız. Bir başka arkadaşımız bu soruyu göndermiş. Yukarıda verilen çarkın her bölmesine birbirinden farklı sayılar gelecek şekilde bir sayının tüm asal çarpanları yazılacaktır diyor. Asal çarpan. Sadece iki tane bölmeye sayı yazılacağına göre çarka aşağıdaki sayılardan hangisinin çarpanları yazılamaz diyor. Hangisinin çarpanları yazılamaz? Şimdi arkadaşlar burada 10'a bakalım. 10'un asal çarpanları 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1, 2 ve 5. 12'ye bakalım. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 2 ve 3 12'ninkilerde. 32'ye bakalım. 32, 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Yani sadece 2 var. 40'a bakalım. 40'ta da arkadaşlar 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 2 ve 5 var. Burada sadece 2 tane bölmeye yazılacak dediğine göre bunun zaten 2 tane var. Bunun da 2 tane. Bunun da 2 tane asal çarpanı var. Bunun bir tane asal çarpanı var arkadaşlar. 32'nin bir tane asal çarpanı var. Dolayısıyla buraya 32'yi yazamıyoruz. 32'nin çarpanlarını yazamıyoruz. Cevabımız Ceyhan. Bir diğer sorumuz bu arkadaşlar. Burada x ve y, yani şunlar 1 ve eksi 1'den farklı tam sayılardır diyor. Bu işlemin sonucu bir tam sayı olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu işlemin sonucu bir tam sayı ve AB'nin değerinde büyük olmasını istiyorsak biz şu tabanları olabildiğince küçük almamız lazım. Yani burada aslında bizim de yapacağımız şey bu sonucun da bir tam sayı olduğunu biliyorsak yani 1200'ü bölebiliyor demektir bu sayı. Dolayısıyla 1200'ün asal çarpanlarının üslü şekilde yazılmış halini bizim bulmamız lazım. 1200'ü ayırıyoruz. 2'ye bölüyoruz. 600, 2, 300, 2, 150, 2, 75, 3'e bölünür. 25, 5'e bölünür. 5, 5'e bölünür. 1. Dolayısıyla 2 üssü Burada 1, 2, 3, 4 çarpı 3 çarpı 1, 2 yani 5 üssü 2. Şu anda 1200 sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılmış hali bu. Yani bu aşağıdaki ifadeler bunlardan herhangi ikisi olabilir. Dolayısıyla bunlardan üssü büyük olanları seçmemiz lazım. Çünkü şu ifadelerin toplamı olacağı için buradan üssü büyük olanlar 4 ve 2 var. Yani 2 üzeri 4 ve 5 üzeri 2 var. Bu üst taraf 2 üzeri 4 çarpı 3 çarpı 5 üzeri 2. Bu 1200 sayısı. Alt tarafa da yazabileceğim üssü büyük olan 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 2 var arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar sadeleştiği zaman cevap buradan 3 çıkıyor. Yani cevap dediğim şu işlemin sonucu bir tam sayı olarak çıkıyor. Peki bizim A artı B'nin toplamı ne oluyor o zaman? Bunu A, bunu da B olarak kabul edersek toplamı 6 oluyor. Cevabımız Adana. Bu videomuzun son sorusu da bu arkadaşlar. Bir market çalışanı diş macunlarını birden başlayarak numaralandırıyor. 15 ve katları olan diş macunlarının yanına hediye olarak diş fırçası eklemesi gerekirken yanlışlıkla 18 ve katları olan diş macunlarına diş fırçası eklemiştir. Buna göre 720 tane diş macunu paketleyen bu eleman kaç tane diş fırçasını yanlış numaralı diş macununun yanına koymuştur diyor. Şimdi arkadaşlar 720'nin içinde kaç tane 15 var? Önce onu bulmamız lazım. Bunu 15'e böleceğiz. Burada 4 kere 15 60 yapar. Çıkardım 2, 1, 0. 120'de 15 8 defa. 8 kere 15 120 yapar. Çıkardım 0, 0, 0. Yani 48 tane diş macunu koyması gerekiyor arkadaşlar. Bunu neye koyacak? İşte 15'e koyacak, 30'a koyacak, 45'e koyacak, 60'a, 75'e bu şekilde devam edip gidecek. 700 en sonunda 720.ye koyacak ve toplamda 48 tane diş macunu koymuş olacak. Ama bunun yerine yanlışlıkla 18 ve katlarına koymuş bu diş fırçalarını, diş macunlarına, diş fırçasını yanlışlıkla 18 ve katlarına koymuş. Buna göre 720 tane diş macunu paketleyen bu eleman kaç tane diş fırçasını yanlış numaralı diş macununun yanına koymuştur diyor. Şimdi o zaman 720'yi bir de 18'e bölelim. 18 bunun içinde kaç defa? 4 defa. 4 kere 8 32 elde var 3. 72 çıkardık 0 0. Bunu da buraya koyduk. Yani 40 tane diş fırçası koymuş. Bizim bu elemanımız 40 tane diş fırçası koymuş. Bunu da neye koydu? İşte 18'e koydu, 36'ya koydu. Bu şekilde 18'in katlarına koydu. En sonunda da 720'ye koydu. Burada 40 tane var. Ama bunların içerisinde bu 40 tane konan diş fırçasının içerisinde bazıları da doğru. Neden doğru? Çünkü hem 15'in hem de 18'in ortak olan katlarına geldiği zaman aslında doğru olan sayıya koymuş oluyor. O zaman 15 ve 18'in en küçük ortak katını bulalım. 15 ve 18'in en küçük ortak katını bulmak için 3'e bölüyorum 5, 3'e bölüyorum 6. Ortak bir bölen kalmadığı için 5'e bölüyorum 1, 6, 6'ya bölüyorum 1. Yani 6 kere 5 30, 30'u da 3 ile çarptım 90. Yani 90 ve katlarına, 90 ve katları hem 15'in hem de 18'in katı olduğu için 90 ve katlarına konan diş fırçaları doğru konmuş kabul edecek. Bu da ne var? 90 var, 180 var. Daha sonra 270 var, 360 var, 450 var, 540 var, 630 var ve arkadaşlar 720 var. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesi doğru yere konmuş. Toplamda 40 tane diş fırçası dağıtıldı. Bunun 8 tanesi doğru yere konmuş. 40'tan 8'i çıkardığım zaman 32 tanesi arkadaşlar yanlış diş macununun yanına konmuş oluyor. Cevabımız Bursa.